Merhaba arkadaşlar, yine tekrar beraberiz. Sedat Karakaş'la beraberiz. Bizim videolarda kendisi yönetmen, yapımcı, müziklerimizi aranjör, yönetmen asistanı yardımcısı olarak bize yardımcı oluyor videolarımızda. Kendisine teşekkür ederiz. Bir röportaj yapalım dedik ama pek fazla beceremedi. Şu an Menderes'teyiz. Bu yıl Adana'ya bayağı bir yağmur yağdı. Galiba şu an Mayın kaçı? 20'si. 20 06 2017. Saatimiz şu an 5.30. Burada şu an şu hava mis, çok güzel, harika ama geri geçen yıllara göre daha serin. Şimdi Sedat Bey'e doğru çekeceğim. Bir de şu manzarayı tadını çıkarın diye. Bakın bakalım. İşte Sedat Karakaş burada, kendisi bizim videolarımızda yönetmen danışmanı, garip garip hareketleri.
Diyor ha o. Tek başına kalmaya alışmış.
Şu tam ortada siyah nokta olan görülen yer küçük bir adacık orada. Su yükseldiği zaman öyle küçülüyor, su indiği zaman kocaman oluyor. Bazen araçlar buradan oraya doğru yürüyor, gidiyor yani, düzeltiyorum. Suyu normalde şu an seviyesi inmiş durumda. Normalde su şuraya kadar geliyor. Bakın bizim olduğumuz seviyeye kadar. Kot duvarına kadar. Düzeltiyorum, iskan duvarına kadar. Gördünüz mü? Alttan böyle şu an ben üzerinde duruyorum bu kolonun. Demir kolonun üzerinde. Burada Adana'da Menderes, burada Şahinciler ve Doğancılar gelir böyle. Bakın gördünüz mü? Bayağı bir su almış, kapmış, götürmüş burayı. Şuraya belediye bir boru takmış. Burası Doğan ve Şahincilerin toplanma alanı. Saat bugün gelmediler. Niye gelmediler? Sakin bir gün. Cumartesi, pazar günü ana baba günü oluyor burası.